Hepiniz hoş geldiniz. Bu mutlu günümüzde bizi yalnız bırakmadığınız için hepinize çok teşekkür ederiz. Ben kraliçe olarak mezuniyet oyunumuzu başlatıyorum. Size masallardan kahramanlar getirdik. Haydi hep birlikte izleyelim.
Çocuklar büyürken sağlıklı beslenmenin önemini, temizlik alışkanlıklarımızı, mevsimlere göre giyinmeyi, zamanında uyumayı yaptığımız etkinliklerle beraber öğrendik.
Biz çocuklar kreşimizde tabiatı ve dünyayı sevmeyi ve korumayı öğrendik. Artık öğrendiklerimizi uygulamaya hazır bireyleriz. Siz yetişkinler de gelecek nesillerimiz için tabiatı koruyun ve ona zarar vermeyin.
Bizi çocuk deyip geçmeyin. Hepimizde kocaman bir yürek var. Beceremez sanmayın. İçimizde gelecek var. Bugünün küçükleri yarının büyükleridir. Bunu Atatürk'ten öğrendik.
Çocuklar küçükleri korumayı, büyüklere saygı göstermeyi öğrenen bir bireyiz. Bizim de hayatla ilgili bazı haklarımız olduğunu öğrendik. Sonuna kadar haklarımızı koruyacağız ve sahip çıkacağız.
Yanlışlıklarımızı, hatalarımızı kreşte geçirdiğimiz bu zamanda düzeltmeye çalıştık. Bu süreçte bize en büyük katkıyı öğretmenlerimiz verdi. Öğretmenlerimizi çok seviyoruz.
Daha dün annemizin kollarındayken şimdi sizin karşınızda mezun oluyoruz. Kreşimizden mezun olurken hem çok üzgünüz hem de çok mutluyuz. Çünkü büyüdüğümüzün farkındayız. Ve yeni bir okul için adım atma zamanımız geldi.
Biz çocuklar Atatürk'ü kreşte öğrendik ve çok sevdik. Bizim ne kadar değerli olduğumuzu Atatürk'ten öğrendik. Çocuk sevgisi insan sevgisi için temel ihtiyaçtır. Bizi sevmekten vazgeçmeyin.
Dün annemizin kollarındayken şimdi sizin karşınızda mezun oluyoruz. Kreşimizden mezun olurken hem çok mutluyuz hem de çok üzgünüz. Çünkü büyüdüğümüzün farkındayız ve yeni bir okul için adım atma zamanımız geldi.
Çocuklara ve gençlere emanet eden atamızın izinde her daim yürüyeceğiz. Atamızı çok seviyoruz.
Biz çocuklar büyümek istiyoruz. Fakat çocukluğumuzu kaybetmek istemiyoruz. Kaç yaşında olursak olalım oyun oynamayı bırakmayalım. Siz büyükler hayal gücümüze dokunmayın. Hayallerimize sahip çıkın.
Ben Aslı Sıra'nım. Biz çocuklar büyürken şiddete ve sevgisizliğe maruz kalmadan büyümek istiyoruz. Bütün çocuklar özeldir. Sevdiği korumaya bekler. Bizi sevin ve koruyun.
Rengimiz, dilimiz ne olursa olsun biz kardeşiz. Hep beraber huzur içinde birbirimizi severek, çocukça oyunlar oynayarak yaşamak istiyoruz. Bu dünya hepimizin, elimizden almayın.
Biz çocukların gelişiminde ve kreşlerimizde çok büyük desteği ve emeği olan Belediye Başkanımız Gökhan Yüksel'e çok teşekkür ediyoruz ve onu çok seviyoruz.
Renk renk giyindik, neşeyle dizildik. Bu mutlu günümüzde sizden bolca alkış bekliyoruz. Bize emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz. Sizi çok seviyoruz. Sizden sevgi bekliyoruz.